Evet, Muhammed ve Ahmet. Şimdi size kısaca oyunu göstereceğim şu anda. Hani genel böyle F bir, F iki gibisinden genel kontrolleri, asıl kontrolleri göstereceğim size. Ee, ben size bilgisayarı teslim ettikten sonra, sunucuya girdikten sonra sizin hani işinize yarayacak, böyle asıl yapmanız gereken, kullanmanız gereken birkaç tane panelden bahsedeceğim. Ee, onun dışında yetki paneline değineceğim.
Başladı mı bro?
Ee, evet başladım. Yetki paneline değineceğim onun dışında. Başka size klanları sayacağım. Şu şu klan var. Bunlar böyle, rütbeler şu şekilde falan gibisinden. Ee, onun dışında bir de devriye turu atmayı düşünüyorum. Şimdi başlayalım beyler. F bire basıyorsunuz. Şurada bak görüyorsun. Bilgisayarda F bir tuşu var. F bire bastıktan sonra şöyle bir panel geliyor önünüze. Albayrak Gaming yazıyor. Buradaki bu karakterler bölümüne tıklıyorsunuz. Ve skinler var burada. Yani üzerinize giyeceğiniz karakterler seçebileceğiniz. Ve hemen bunun altında bu intihar zaten hani bug'ta kaldığınızda ölüp böyle hani tekrardan dirilmeniz için kullan-, kullanabilirsiniz onu. Animasyonlar var. Animasyon falan yapıyor. Animasyon paneli falan var şu şekilde. Ondan sonra şans oyunu diye bir seçenek var burada. Buradan mesela elinizde nerede şöyle göstereyim bak. Elimde mesela para var benim şu anda. Oyun içi parası. Ondan sonra ben buradan şans oyunu oynayarak para kazanabiliyorum tekrardan. Parama para katabiliyorum. Para kasabiliyorum mesela. Ondan sonra şuradaki bisikletten düşme ve çete gizle zaten şu anda size alakadar etmiyor. İlgilendirmiyor yani. Ee, buradaki araç oluştura basınca da oluşturabileceğiniz, kullanabileceğiniz araçların, genel olarak sunucudaki bütün araçların listesi geliyor önünüze. Ondan sonra bu araç oluşturunun hemen altındaki tamir, modifiye, çeviri ve boya seçenekleri ee, araçlarla ilgili, hani araç olmadan o seçenekleri kullanamıyorsunuz. Beyler azıcık sussanıza, bir video çekiyorum şurada. Ee, ondan sonra size başka şu anda mesela skinleri göstereyim. Bir saniye. Hemen size skinleri göstereyim şöyle. En üstten başlıyorum. Burada evet sivil skinler var, görüyorsunuz şu anda. Sunucuda birimsiz takılanların, hani ilk başta sunucuya girdiğinizde mesela sivil skinler var. Emniyet Genel Müdürlüğü skini ve polis skinleri. Şöyle göstereyim. Bütün skinleri. Yunus polisi, yani motosikletli polis timleri. Çevik Kuvvet'in tek skini var zaten. Trafik şube.
Onun dışında Ahmet'in istediği birim polis özel harekat. Onu yakından ilgilendiriyor. Yani o bu skinleri kullanacak. Polis özel harekat, operasyon, içtima, memur ve eğitmen. İstediği skinini polis özel harekatın kullanmakta özgür. Onun dışında askeri skinleri de göstereyim hemen. Özel kuvvetler. Ee, şu anda onun dışında biraz sonra klanların başında şu anda aktif olarak kimler var? Hani ondan da bahsedeceğim. En yüksek rütbe ne olur? En yüksek alım yapacağınız rütbe hangisi olacak gibisinden şeylerden de bahsedeceğim. Jandarma skinleri, mafya skinleri. Bu da Muhammed'i ilgilendiriyor. Ondan sonra şu anda ben şöyle başlayayım o zaman. Birimlere bakarak söylüyorum. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün başında Aypar var. Ee, Yunus, Çevik Kuvvet, Trafik Şube ve Polis Özel Harekat Aypar'a bağlı. Ama Polis Özel Harekat aynı zamanda ayrı bir klan, ayrı bir birim. Polis Özel Harekatı'nda kendisi hani zaten daha ayrı bir birim. Ee, Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın başında sunucu ortağı Yiğit abi var. Bahsetmişimdir belki, bunu size bahsetmediysem. O videodan sonra bahsederim. Ee, Jandarma Genel Komutanlığı'nın başında zaten ben varım. Ee, mafyanın başında da şu anda Efe var. Ama Efe büyük ihtimalle sivile geçecek. Sivil olarak takılacakmış.
Bura hatta bildirimleri müziği de mi karşılıklı daha iyi olur.
O yüzden Muhammed'i şey yapacağım. Koyacağım mafyanın başına. Ee, sonra F iki paneli göstereyim şöyle. Silah, can, zırh gibisinden. Yani gerçi burada silah alamazsınız. Silah panelden alacaksınız ama onu da ayrıca anlatacağım. Ee, can ve zırh doldurabiliyorsunuz buradan. Şuradaki altı yüz T L falan yazıyor şurada.
Ben
Yeşil olarak altı yüz T L yazıyor. Görünmüyor olabilir. Ee, şuradaki parayla alakalı bir şey o. Kameram hani çok iyi çekmiyor çünkü telefonumun kamerası. Ee, onun dışında P paneli göstereyim size.
Uğur'dan yazıyor bu.
Asıl sizin ve benim e, sunucuda hani kullandığımız yetkililere özel, yani hani admin paneli olarak göstereyim bunu.
Şey, bu yakından görebilir.
Ee, burada Players bölümü var.
Şeyden de sakın.
Bakın en üstte Players, Resources, Maps, Server, Bans, Admin Chat ve Options yazıyor. Benim Ahmet'i yetkilendirdiğim e, yetkide bunların hepsi açık. Ama size bu panelde kullan hem bu panelin kullanımını hem de bu, bu panelde kullanmamanız gereken, değmemeniz gereken şeyleri göstereceğim.
Seha takmana üstüne
Aypar videodayım, bekle az. Ee, buradan mesela Players bölümünden kendi üstünüze ya da bir başkasının üstüne tıklıyorsunuz.
şey yap.
Burada hesap ismi gözüküyor. Hesap isminiz olmadan, yani hesabınıza giriş yapmadan yetkiniz sunucuda gelmez zaten size. Onu ben ayrıca göstereceğim nasıl hesap girişi yapılır diye birazdan.
Ee, bunlar zaten buradakiler hani M T A versiyonunuz, serialiniz, bilgisayarınızın I P'si, sunucudaki oyuncu isminiz ve hani sunucuda olan taglarınız, yani gruplarınız. Ondan sonra can, zırh, skin falan, e, aktif olduğunuz takım, jandarma özel harekat benimki mesela. Ahmet girdiğinde polis özel harekat gözüküyor. Bu arada taba bastığımda, yani şu tuşa bastığımda, bakın şu tuşa bastığımda şöyle bir ekran geliyor karşınıza. Basılı tuttuğumda Jandarma Genel Komutanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü yazıyor. Altında da mesela hani birimde kim varsa o onun şeyi yazıyor, hani nasıl diyeyim. Kim varsa o gözüküyor. Şimdi şuralara gelelim. Ee, şurayla işiniz yok zaten. Bunlar ekran fotoğrafları ve okunmayan admin, gelen admin mesajları. Buradaki kick, kick'e basıp mesela birinin üstüne gelip kick'e basıp OK'ye bastığınızda sunucudan atmış oluyorsunuz ama onu. Ama boşu boşuna hani yetki kullanırsanız da yetkinizi hiç kusura bakmayın, ikinizin de alırım yani. Hani size bu kadar şey yapıyorum. Beni de pişman etmeyin bu konuda. Ban zaten hani banlıyorsunuz sunucudan, yasaklıyorsunuz. Banladığınız zaman mesela I P'den banlarsanız o I P'yi değiştirene kadar bir daha sunucuya giriş yapamıyor banladığınız kişi. Kendinizi de banlama şansınız var tabi. Serial'den banlasanız da serialini değiştirmesi gerekiyor. Ee, bilgisayar format atması bile gerekebilir yani bunun için. Suspect, birilerini izleyecek, izliyorsunuz bundan mesela Suspect'e bastığımda örnek veriyorum Aypar'ın üstüne gelip Suspect yaptım. Şu an Aypar'ın ne yapıp ne ettiğini izleyebiliyorum. Bu hani uzakta olduğu zaman falan da böyle. Bu arada bu paneli tekrar hatırlatayım. P'den açıyorsunuz. Buradaki slap can azaltıyor. Ee, set nick nick değiştiriyor geçici olarak. Yani hani nick değiştirtmeniz gerektiği zaman onun kişinin çıkıp oradan ayarlardan değiştirmesi gerekiyor. E S C'den ayarlardan değiştirmesi gerekiyor. Ee, shoot da admin shoot atıyor. Ama hani shoot S C'sini kullan, kullanmayacağız şu anda. Ben de kullanmıyorum çünkü. Ee, buradaki revoke admin rights admin yetkisini alıyor. Ee, set health can veriyor. Set armor armor veriyor. Zırh veriyor. Buradan skininizi değiştiriyorsunuz set skin'den. Ondan sonra set team takımınızı belirliyor. Give sniper yazıyor. Bak iki tane give var burada. Give bus, give sniper. Give sniper'ın yanındaki oka basınca silahlar gözüküyor. Mesela M dört. Give'e basınca mesela M dört veriyor. Hangi kişi de seçiliyse. Ondan sonra altında set money para veriyor. Set stats ile alakanız zaten yok. Ee, give jetpack. Jetpack veriyor. Warp to player. Bakın. Burada önemli bir detay var. Warp to player ve warp player to. Dikkatli bakın buna. Warp to player, warp player to. Warp to player dediğinizde ışınlıyor.
Yani o kişiye ışınlanmış oluyorsunuz. Ama altındaki Warp Player to'ya basıp mesela Mert'e bastığımızda ya da Aypar'a bastığımızda onun yanımıza çekiyor, çekmiş oluyoruz. Alttaki yanına çekiyor, üstteki yanına ışınlıyor. Onun dışında burada Give Bus yazıyor bakın. Give Bus.
Evet abisi.
Onun yanındaki oka basıp buradan mesela bus'ı seçip Give dediğimde bana bir araç vermiş oluyor. Görüyorsunuz. Polis özel harekat aracı verdi. Ee, araçların I D'sine göre F birden bakarak araçların isimlerini bularak şey yapabilirsiniz, o araçları spawnlayabilirsiniz.
Bro, canlı yayına girebilirim, haberin olsun.
Ee, onun dışında Set Interior ve Set Demons zaten dediğim gibi onlar da sizle alakalı değil. Ben bile kullanmıyorum çünkü sizle alakalı değil dediklerimi. Buradaki Fix, Blow, Destroy ve Customize araçlarla ilgili hani kullanacağınız şeyler. Destroy araçları yok ediyor.
Daha iyi olmaz mı?
Fix e, araçları tamir ediyor. Blow araçları patlatıyor. Şöyle yakından göstereyim.
Aa, Serkan.
Customize aracın plakasını ve hani birkaç tane bir şeyini ayarlıyor.
Niye program şu anda Sistem Rap
Customize'a bastığınızda license plate diye bir şey var. Sadece orası sizi ilgilendiriyor. Sonra hemen geçelim Resources kısmına. Resources kısmında bastığınız zaman şöyle bir ekran geliyor karşınıza. Resources'e. Resources'te şu bölüm. Bakın. Bu bölüm Ahmet ve Muhammed. Dikkatli dinleyin burayı. Bu bölüme sakın hayat memat meselesi olsa dahil hiçbir şekilde bu bölümdeki scriptlere üstüne tıklayıp da şuradaki şeylerden hiçbirine basmıyorsunuz. Ölüm kalım da olsa, sunucu çökse de, hani ben olsam da olmasam da bunlara sakın basmıyorsunuz. Çünkü bunlar sunucunun scriptleri. Mesela ben size şuradan bir tane script göstereyim. Ee, önemli bir script. Mesela araç scripti beş yüz doksan altı. Bu polis araçlarından birine ait. Eğer ben bu scripti stoplarsam polis aracı gidiyor. Polis aracının üzerindeki script yaması gitmiş oluyor. Yani eski haline, G T A San Andreas'teki araç haline dönüyor. Yani siz buraya dokunmayacaksınız velhasılı kelam.
Serhan, sen Facebook şeyini aldın mı?
Ee, Manage Manage A C L'ye tıkladığınızda da burada önünüze çıkan şu bölümle sizin ilginiz olmayacak.
Cyber
Şu bölüm. Üstteki bölüm. Everyone, Moderatör, Süper Moderatör, Admin, Konsol, R P C, Map Editor, R C A C L Grup, Dev Group, T C T Yönetim, Yönetim Ekibi Başkanı, Rehber ve Yardımcı Kurucu. Bir de V I P. Bunlarla sizin işiniz zaten şu anda yok. E G M tagları. Ben size şimdi mesela sunucuda birine hani rütbe, tag verme şeyini göstereceğim. Nasıl verilir diye. Örnek veriyorum. Geliyorum aşağıya şu anda şuradan. Polis özel harekat taglarını gördünüz.